Sevgili dostlarım, selamlar, merhabalar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vitamin deposu etli türlü yapıyoruz efendim. Birazdan tarifiyle baş başayız. Evet sevgili dostlar, tekrardan selamlar, merhabalar herkese. Etli türlü tarifimiz için malzemelerimiz burada. Gördüğünüz gibi 2 adet patlıcanımız var, kabağımız var. Kabakları daha önceden ben biraz soydum. Domatesimiz var efendim. Taze fasulyemiz var. Gördüğünüz gibi soğanımız var bir tane, bir baş. 3 diş sarımsak kullanıyoruz. Kapya biberimiz var efendim. Normal diğer biberlerimiz var. Yeşil biberlerimiz var. Onlar da şuradalar. Bir tane patatesimiz var. Kuzu kaburganın etleri var efendim. Kuzu kaburga eti. Burada bir tatlı kaşığı kadar salçamız var. Baharatlarımızda ben isot kullanıyorum. Urfa'dan geldi. Çok güzel, çok yakışıyor. Karabiber, siz pul biber de kullanabilirsiniz. Baharatları kendinize göre kullanabilirsiniz. Onlar tamamen seçenek. 2 çay kaşığı da tuzumuz var efendim. Burada tuzlu suyumuz var. Patlıcanlarımızı bekleteceğiz. Evet, bir de tabii ki zeytinyağımız. Bu şekilde malzemeleri gösterdik. Tarifimize devam ediyoruz. Evet, fasulyelerimizi de şöyle çok küçük olmayacak şekilde şu şekilde doğruyoruz efendim. Evet, bir baş soğanımız vardı. Soğanlarımızı da şu şekilde ince ince, gerektiğince ince ince şu şekilde. Bıçağımız biraz sert takıldı. Bu şekilde doğruyoruz efendim. Evet, patlıcanlarımızı şu alaca alaca kesiyoruz efendim. Şu şekilde yeterlidir. Ondan sonra şu şekilde, şu şekil, aynen bu şekil. Çok ince yapmıyoruz. Yemeğimiz içinde ölmesin. Şu şekillerde doğrayıp tuzlu suyumuzu atıyoruz ki acılı gitsin efendim. Tuzlu suyumuzu da bekleteceğiz bu şekilde. Evet, sarımsaklarımızı da şu şekilde üçe bölüyoruz efendim. Evet, kapyalarımızı, normal sivri biberlerimizi şu şekil. Yani biraz büyük olacak bir şekilde. Bu şekilde doğruyoruz efendim. Evet, havucumuzu ikiye bölüyoruz. Bu şekilde doğruyoruz efendim. Evet, kabaklarımızı yine aynı bu şekilde dörde bölüyoruz efendim. Şu şekil çok küçük olmayacak bir şekilde doğruyoruz. Evet, patatesimizi de dikkatli bir şekilde şu şekilde alıyoruz. Bütün parçalar iri iri olacak efendim. Çok küçük olmayacak. Şöyle üçe bölüyoruz. Evet, domatesimizi sirkeli suda, karbonat suda beklettik. Pestisiti varsa kabuklu yapıyoruz efendim. Domatesimizi de Şu şekillerde küp küp doğruyoruz efendim, şu şekilde iri bir şekilde. Yemeğimiz için de çok erimesin. Evet efendim, biraz yağımızı ilave ediyoruz. Kızdırdık tenceremizi. Yağımız biraz kızması için kızdırdım tenceremizi. Bakın kızdı gibi. Hemen etlerimizi ilave ediyoruz efendim. Evet, etlerimiz de bu şekilde kavruldu efendim. Suyu içinde kaldı gördüğünüz gibi. Hemen burada soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız ve etlerimiz neredeyse kavruldu. Zaten çok kavurmak istemiyoruz efendim. Çok öldürmek istemiyoruz sebzelerimizi. Hemen burada fasulyemizi ilave ediyoruz. Fasulyemiz de önce bir kavrulması gerekiyor efendim. Bu şekilde fasulyemizi de biraz kavuracağız. Evet, şu an fasulyelerimiz de, çünkü geç pişeceği için kavurmamız gerekiyordu. Fasulyelerimiz de biraz kavruldu. Hemen efendim salçamızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, salçamız da kavruldu dostlarım. Hemen biberlerimizi de katıyoruz. Biberlerimizle birlikte kavurmaya devam ediyoruz efendim. Evet, şu an biberlerimiz de kavruldu efendim. Hemen diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Kabaklarımızı, patatesimizi, havucumuzu ilave ediyoruz efendim. Evet, kabaklarımızla, patateslerimizle, havucumuzla da kavurmaya devam ediyoruz efendim. Evet, burada patlıcanımızı da ilave ediyoruz efendim. O çabuk piştiği için geç ilave ettik. Patlıcanınızı çok kavurmanıza gerek yok. O zaten çabuk pişiyor. Hemen üstüne domatesimizi ilave ediyoruz. Artık malzemelerimizi ilave ediyoruz efendim. Sarımsağımız ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Sarımsaklarımıza karabiber, isotumuz var Urfa'dan. 2 çay kaşığı tuzumuz var efendim. Hepsi şu an gitti. Evet, bu şekilde biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Birazdan suyunu vereceğiz efendim. Evet, bu şekilde en son sebzelerimizi de kavurduk. Şimdi domateslerimiz de su alacağı için tenceremizin yarısı kadar su koyuyoruz efendim. Tabii ki kaynamış su koyuyoruz. Şu şekil yeter. Yemeğimize bakacağız efendim. Kontrollü bir şekilde bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu an yemeğimiz fokurdadı. Yüksek ateşte. Çok fazla çevirmiyoruz. Hemen en kısık ateşe alıyoruz efendim.
En kısık ateşte pişecek yemeğimiz. Ağzını kapatıyoruz bu şekilde. Bu şekilde yapın. Suyu içinde kalsın. Evet sevgili dostlarım. Şu an 20-25 dakika geçti. Yemeğimizi fazla yıpratmadan şu şekil. Evet sevgili dostlar. Yemeğimizin pişmesine çok az kaldı. 5 dakika sonra alacağız. Çok fazla yıpratmıyoruz sebzelerimizi. Gördüğünüz gibi. Birazdan görüşürüz efendim. Sevgili dostlarım, artık yemeğimiz tamamen pişti. Gördüğünüz gibi. Çok fazla sebzelerimizi yıpratmıyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz. Gördüğünüz gibi yarım saat yetti. Birazdan biraz dinlenmeye alacağız. Birazdan servis aşamasına geçeceğiz efendim. Mükemmel bir şekilde oldu türlümüz. Hemen burada tabağımıza alıyoruz. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Vitamin deposu. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Afiyet olsun efendim. Bizimle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın efendim.